Merhabalar dostlar, ben Türk Komando Yüksel Koçak. Gene ev güvenliği üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere göstermek istediğim şey ev güvenliğinde bahçenize, çiftlik arazinize her neyse birileri girdiği zaman şimdi onları caydırabilmek için haliyle kriz yönetimi maksadıyla özellikle onlara seslenmek zorundasınız. İşte bu aşamada o dışarıya bakan pencereler var ya, o pencerelere nasıl yaklaşırsınız? Özellikle dostlar bakın, elinizde silah varsa, Türkiye'de de olsanız, Avrupa'da da olsanız, Amerika'da da olsanız, bir şey var. Müdahaleyi hep suç işlenirken yapmak zorundasınız. Amerika'da bile ben kötü adamı gördüm, aracımı götürmeye kalktı, ben onu vurdum öldürdüm dediğiniz zaman Amerika'da bile pek çok eyalette senelerce hapisten çıkamazsınız. Adam silahlı mıydı, sana silah çekti mi, efendim işte seni tehdit etti mi gibi bir dünya şey, sana ateş etti mi, silah kullandı mı vesaire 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 derken olay yeri inceleme bir anda olayın seyrini değiştirebilir. Veyahut adamla işte silahlı çatışmaya girmiştir, orada kovanlar vardır, aldıkları şeyler vardır, yere düşenler, saçılanlar, her neyse bunları dağıtmışsınızdır, delil karartmaya kadar da gider. Amerika'da böyle bir olay yüzünden bile pek çok eyalette hapse girebilirsiniz. Özellikle kaçanı sırtından vurmaya kalkmayın. Amerika'daki cezalar size söylenenin tam tersi arkadaşlar. Türkiye'deki cezalardan daha ağır. Türkiye'de en azından bir vatandaşımız kaçan hırsızı sırtından vurdu, 2 sene 2 ay mıdır, 2 sene 3 ay mıdır bir hapis cezası aldı. Amerika'da alınacak cezalara kıyasla pek çok eyalet açısından level atladık. Senelerce hapisten çıkamayabilirsiniz bile. Şimdi suç oluşmadan önce kullanırsanız hapse girersiniz. Suç olmuş bitmiş silah kullanırsanız hapse girersiniz. Suçun devamlılığı haliyle devam ediyor olan suçta orantılılık itibariyle müdahale ederseniz Türkiye'de de Amerika'da da Avrupa'da da o zaman işte kurtulabilirsiniz. Öncelikle suça müdahalenin zamanlaması. Türkiye'de en temel hata burada yapılıyor. Bu yüzden kişiler ekseriyetle hapse giriyor. Kesinlikle adamın üzerine gitmeyin. Köşe kapmaca oynamayın. Silahlı çatışmaya girmeye kalkışmayın. Arkadaşlar bu konudaki esaslar da dünyanın her yerinde ne yazık ki aynı. Afganistan'da değiliz. Güney Yemen'de değiliz. Somali'de değiliz. Sudan'da değiliz. Ona göre bakın. Şimdi dostlar, Hemen eşinizi uyandırıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki cep telefonunu al, çocukların yanına git. Ondan sonra çocukları uyandır, bu esnada 155'i ara, polis çağır veya jandarma çağır, her neyse ve kesinlikle çıkma. Ortalıkta dolaşma. Kötü adamlarla ailenizin arasına gireceksiniz. Amerikalılar eşik noktasında savunma diyor. Bu videolarda hep tarif ettiğim şey onların arasındaki bir noktayı, eşik noktası savunma denen şey kısacası bir kapının bir köşesinde çöküp karanlıktan yararlanmak suretiyle savunma yapmaktır. Haliyle orada bir savunma noktası oluşturuyorsunuz. Ondan sonra da tabancaysa tabanca, tüfekse tüfekle efendim kurma kolunuzu çekip bırakıyorsunuz veya tabancanızın sürgüsünü çekip bırakıyorsunuz. Ondan sonra da bağırıyorsunuz. Burası benim evim, burası benim arazim veya silahlıyım, polis arandı veya jandarma arandı, geliyoruz. Derhal burayı terk et. Ve o savunma eşik noktasının ötesine geçmiyorsunuz. Herhangi bir şekilde delil karartmaya neden olacak bir şey de yapmıyorsunuz. Doğrudan insan öldürmek için atak yapmıyorsunuz. İşte bu esnada bakın arkadaşlar, diyelim ki şurada o dış pencere, şurası köşesi, anlıyor musunuz? Şurada da diğer pencerenin köşesi. Şimdi geldik. Şu köşeden bir baktık, görmeye çalıştık. Şimdi bir şey gördük veya tam fark edemedik. Yan açıdan şu şekilde 15-20 derecelik bir açıyla kendimizi hiç belli etmeden bir baktık şöyle. Sonra duruşumuzu düzelttik çünkü rahat bir pozisyonda atış yapmamız lazım. Profesyonel değiliz, özel timci değiliz. Bu anlamda kollarımızı da içe çekmiyoruz. Rahat bir biçimde atış yapıyoruz. Ondan sonra da hemen harekete geçtik. Hızlı bir biçimde. Hani bu taktik yürüyüşler var. Arkadaşlar bakın. Böyle şeylerle de uğraşmıyoruz. Hızlı bir biçimde gidip hızlı bir biçimde çekiliyoruz. İnsan çünkü bir kez ölür. Hani bu kuralın hani herkesin farkında olması lazım. Özellikle bu hareket biçimleri özel harekatçıların ilerleme şekilleridir. Onların da önlerinde hep kalkanlı bir eleman olur. Ve onlar kalabalıktırlar. Birbirlerini koruyabilirler. Haliyle bir de profesyonelce sonuçta aylarca eğitim görmüş adamlar bunlar. Kendinizi onlarla özdeşleştirmeyin. Vallahi yanarsınız. Şimdi öncelikle görünmemek ve hız. Zaten evin ışıkları kapalı olacak. Perdeleriniz de kapalı olacak. Açıksa perde bile tül kapalı olacak.
Zaten o karanlıkta görünmeniz mümkün değil. Bu yüzden böyle taktik abuk subuk yürüyüşlere gerek yoktur da hızlı bir biçimde yani rahatlıkla da hedefinize ilerleyebilirsiniz. Yani o dış cam. Şimdi bakın geldik. Hızlı hızlı geldik. Bakıyoruz bunlar. Evet, orada birileri var. Veyahut birilerini göremedik, görmek istiyoruz. Şimdi şu köşe gibi düşünün. Şurada bakın. Anlıyor musunuz? Geldik. Bu hareket şekilleri ev güvenliğinde de sokakta da kullanırken, yani bir düşman işgali düşünün. Şimdi sokaklarda pek çok kişi savaşacak. Oradaki köşe kullanımlarında bile kısacası esas ve ilerlerken o pencerenin alt hizası neresiyse o şekilde hedef küçülteceksiniz. Anlıyor musunuz? Ayakta durmayın kazık gibi. Yani o köşe hizasını ve alt hizayı. Anlıyor musunuz? Özellikle vücudunuzu büyük ölçüde kapalıda tutacak şekilde güvenli pozisyonda tarayacaksınız. Görüş almayı da o şekilde yapacaksınız. Ve ardından da karanlığın, tülün her neyse o avantajıyla bir anda geldiniz. Biri varsa gördüyseniz o zaman zaten hemen gelin birkaç saniye içerisinde çek tülü, aç pencereyi, çekil kenara. Ondan sonra işte silahlı polis ya da jandarma arandı. Ondan sonra geliyorlar, silahlıyım. Derhal bahçemi terk et, derhal arazimi terk et. Şak şak. Anlıyor musunuz? Kriz yönetimi önemlidir. Krizi yönetemezsiniz. Her durumda başınız belaya girer. Hani derler ya, uyarıyı yaptın. Daha da hırslandı. Hadi kapını yıkmaya çalışıyor. Şahsen ben o şartlar altında kapıyı yıkmaya çalışmadan önce veyahut adam giderken değil, kapıyı yıkarken kullanmak isterim. Orada çünkü doğrudan inadına sana bir şeyler yapmak için saldırı var. Suçun devamlılığı var. İnat ve kararlılık var. Size o sözleri söyleyenler hiçbir şey bilmiyor. Onları ciddiye almayın. Esas o zaman başınız belaya girer.
Anlıyor musunuz? Haliyle şuradan şu köşeyi dönüyorsanız, anlıyor musunuz? Eğer ki burası şöyle bir hizaysa, işte o zaman ister istemez bir şey göremedik ama görmemiz lazım. Anlıyor musunuz? Yani köşe ve şu hiza. Hep buna dikkat edeceksiniz. Ama öncelikle bahçenize giren bir kedi olabilir, bir sokak köpeği olabilir. Anlıyor musunuz? Hani bir şeyler olabilir. İster istemez bu ihtimali de göz önünde bulundurup öncelikle insan öldürmek üzerine silahla hareket etmeyeceksiniz. Şahsen ben kötü adam olsam, karşımdaki adamın elini şöyle tetikte görsem, <laughs> o adam bana silah kullanmaktan başka çare bırakmaz. Ha, o aşamada karşılaştığımızın ardından elimi tetiğe atabilirim. O ayrı konudur. Ama bu özellikle bir de kendimi nasıl hissettiğimle alakalıdır. Bu benim haleti ruhiyemle ilgili. Ve pek çok kişi özellikle kendini bu taktik taktik bam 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 diyen insanlar var ya, elleri tetikte gezerken o şekilde emin olun pek çoğu kaza ile bile silah patlatır. O korkudan. Bu yüzden birini görmediğiniz sürece eliniz tetikte olmasın. Ve ayağında botlar var. Dikkat edin. Bazı aklı evveller diyecek bir şey bulamadığı zaman ayağında bot var, ne gereği var diyorlar. Arkadaşlar şu köşeler o kadar kötü ki. Her durumda hem botlarınız olsun hem aslında dizlik bile olsun. Ben takmadım gerçi de bugün. Hani böyle bir şey var. Buna da çok dikkat edin. Değmez. O yüzden ayağınızda bot olsun. Köşe kullanımında da. Bakın. Hani buradan böyle çıkarken yapabileceğiniz bir şey pek yok. Şuradan görüntü alıyorsunuz. Bir anda pozisyon alıyorsunuz. Ve yahut geldiniz. Bir anda çıktınız. Bakın sol diz yerde. Gene büyük ölçüde bu taraftayım. Anlıyor musunuz? Buradan böyle olduğu zaman da Gene sağ diz yerde bu sefer. Şimdi bunlara dikkat edin. Ama o cama doğru giderken hızlı gidin. Hızlı ya, koş oraya. Karanlıkta kapalı perde ve kapalı bir kutunun içindesin. Ödün patlamasın. Bazıları diyor. Abi orada şöyle dur köşede. Şöyle bak, çek kendini. Bak, çek kendini. Bak, çek kendini. Hakikaten de bu neyin kafasıdır ya? Dünyadan haberi olmayan insanlar bu şekilde akıl nedir? Akıl hocalığı yapıyorlar. Anlıyor musunuz dostlar? Kriz yönetmeyi bilin, zeki olun. Zeki. Bu işler akıllı adamın işidir. O konuda da yapacak bir şey yok. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belasız günler diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.